Sonra bu şapşal aldı sazı eline. Kadınlar şöyle, erkekler böyle, arılar vız vız. <laughs> Ay ama görmeniz lazımdı ya. <laughs> Ben böyle rezalet görmedim.
Ortağınızın rezil olması sizi çok mu mutlu etti Tuğçe Hanım?
Ya Ali, gerçekten tebrik ediyorum. Yine en doğru yerinden algıladın konuyu.
Tamam, sen gidebilirsin.
Bir kere ortağı olarak benim Bora'ya karşı sorumluluğum yanlışa yanlış demek.
Eminim öyledir.
Öyle.
Aa Bora. Evet, hadi bakayım herkes işinin başına. Bu iş bir günde biter diyenler kazandı. Bora Bey.
Bora, konuşalım mı biraz? Ne felaket geceydi ama. Sabaha kadar aklım sende kaldı. Aramaya da çekindim.
Öyle mi? Az önce şirketin ortasında keyifli keyifli anlatıyordun ama Tuğçe.
Ya Boracığım, yirmi yedinin yaptıkları da anlatılmayacak.
Ada. Onun bir adı var.
Ben yanlış mı anlıyorum acaba? Milyonluk bir anlaşmayı mahvetmiş bir kızı mı savunuyor?
Kimseyi savunduğum falan yok Tuğçe. Tamam. Bana biraz izin ver, olur mu?
Ya ben sadece...
Sen sadece bana biraz izin ver. Tuğçe. Hadi.
Beni büyük hayal kırıklığına uğrattın yirmi yedi. En az iki gün dayanırsın demiştim.
O çikolataların likörlü olduğunu biliyordun. Bir damla alkolün beni ne hale getireceğini de çok iyi biliyordun. Ne yaptın?
Adacığım, sana gitmeni söyledim, beni dinlemedin.
Arı vız vız vız. Çok tatlıydın yirmi yedi. Dünden beri aklıma geldikçe gülüyorum. Çenem ağrıdı gülmekten. Arı vız vız vız.
Vız vız vız.
Hmm. Bora Bey. Bora Bey ben çok özür dilerim. Biliyorum şu an bunu söylememin hiçbir anlamı yok. Hiçbir açıklamam yok. Çok üzgünüm. Bora Bey. Her şeyi mahvettim. Her şeyi mahvettim. Hani olur ya, siz hatamı telafi etmem için bana bir şans verirsiniz.
Senin bir suçun yok Ada. Gerçekten yok.
Böyle mi düşünüyorsunuz gerçekten? Bora Bey, o çikolataların ben öyle ol...
Senin bir suçun yok dedim Ada. Bütün suç benim. Başından beri saçma bir fikirdi zaten. Yani umut mu desem çaresizlik mi? Seni ben zorladım. Yani böyle sonuçlanmasını bir yerde ben hazırladım. O yüzden al bunu. Güle güle harca. Sen almayı, ben de kaybetmeyi hak ettim.
Elbiseyi yıkattım. Geri alırlar mı bilmiyorum ama ben yıkattım. Yalnız ayakkabının tekini bulamadım. Eve baktım yok, sokakta yok, hiçbir yerde yok. Siz taşımışsınız beni eve kadar. Restorana gittim sordum. Orada da yok. Ama merak etmeyin Bora Bey, ben elime geçen ilk parayla ödeyeceğim ayakkabıyı.
Şu anda eline bir milyon lira geçti Ada.
Ya da siz Lerzan Hanım'ın numarasını verin bana. Ben direkt ona sorayım fiyatını. Dediğim gibi elime geçen ilk parayla ödeyeceğim. Çok üzgünüm.
Az önce bir milyon lirayı yırttın sen.
Hani dediniz ya, seni kovarım diye. Zaten batacağım, birazcık daha batayım ne olacak dediniz ya. Batmayın Bora Bey. Daha fazla batmayın. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Kızım bu kadar çabuk mu pes edeceksin ya?
Sen beni duymuyor musun? Dinlemiyorsun herhalde Selin. Adamın işini mahvettim diyorum. Sırf benden kurtulsun diye bir milyon liralık çek verdi bana.
Oha ne diyorsun ya? Ay bir dakika bir dakika. Bir milyonun mu var şimdi senin? Kardeşim sen unut kocayı Rüzgar'ı falan. Biz ikimiz beraber dünya turuna çıkalım gemiyle. Yani rüzgarın peşinden koşacağına rüzgar nereye götürürse hesabı. Kapış?
Maneviyata bu kadar değer vermen, bu kadar önemsemen beni gerçekten mutlu ediyor. Ama ben çeki yırttım.
Şaka. Şaka değil mi bu?
Değil, yırttım. Ay niye alayım ki milletin çekini? Bana ne?
Aşkım satılık diyerek yüzüne de fırlattın mı? Kızım sen süzme salaksın ya.
Biliyorum. Salağım ben.
Of kardeşim benim, ben onu demek istemedim. Bak her şey düzelecek, geçecek, görürsün sen, güven bana.
Hiçbir şey düzelmeyecek Selin. Bitti. İşimi kaybettim, rüzgarı kaybettim. Ben sonsuza kadar mutsuz olmaya mahkum olmuşum. Bitti.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.